Ömer.
He.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Bak.
Iron Man'ini gezdirmeye mi geldin? Elleme ama onları daha yemelik olmamış. Domates onlar. Gel bak.
Domateslere baksana, ooo, az
Gel bak böyle bu tarafa doğru geçelim. Gel bakalım salatalıklarımız olmuş mu Ömer? Gel şu aradan doğru geçelim oğlum. Mısırların arasından doğru geç.
olmuş domatesle bak.
Heh. Şöyle yeşilliklere ayaklarını basmadan gel ama, tamam mı? Dur. Gel bakalım Ömer.
Fatma Gül başlamış da bak dökmeye.
Gel.
Benimkilerde de vardı da bugün almadım.
Ay.
Heh.
Tefeksiz
Sakın basma ama, tamam mı oğlum?
Tamam.
Hı.
bir poşet tefeksiz var.
Geç anneannenin yanına doğru geç oğlum. Geç de bakalım. Olmuşlar mı salatalıklar? Efendim? Basma oğlum, yanlışlıkla da basma.
Aha salatalık var.
Dikkat et, tamam mı?
Ama yanlışlıkla bastım.
O yanda da var. Kocaman olmuş. Onu da al bak.
Ya basma anneciğim, dikkat et.
O tarafa git.
Ama yemiyorum.
Hı hı.
Oo, Ömer salatalıklara bak.
Ana Fatma'nın
Kız bunlar ne böyle?
Soğan mı kız Fatma Gül? Ta dün akşam topladım kız.
Aa!
yemiyor.
Ömer bu nasıl bir büyük salatalık böyle?
Burada büyüyelim mi? Hani?
Burada.
Dikenleri var.
Ha o dursun.
Evet, dikenli salatalık yapmışlar.
Fatma Nur'un buradaki dursun mu?
Dur bakalım şöyle.
Bakayım.
Baksana üstündekini alın.
Başka var mı Ömer salatalık?
Bak.
Bakalım buralarda çıkmış mı?
Altındaki dursun.
Hep çiçek açmış salatalıklar.
He.
Ayırdım.
Maşallah ne güzel büyümüşler.
Ömer bak gel bak, küçük salatalık anneciğim al. Bak bunu al da ye annem al.
Ama dikenleri var.
Heh.
Bunda yok.
Olsun, ondan küçük küçük diken, bir şey olmaz
Gitti aldım ben orada.
Anne anne batırır.
onlardan. Heh, yok.
Fatma Gül onunla da seni olsun.
Heh,
Batırır.
Yok be sen
ben sildim dikenlerini.
Bir bu da şey mi götürecek Fatma Gül?
Isır.
Anne bunlar
He?
Ha onunla da seni olsun.
tuz mu?
<laughs> Tuz tuz. Isır bakayım.
Hadi gelin.
Anne diken mi?
Yok annem, bir tane ısırabilirsin.
Ama ağzıma batıyor.
Bak şurasından bir tane ısır, batmayacak o zaman.
Var mı burada? Yok.
Heh.
Hmm.
Bamyalarını
Gördün mü?
Ne?
Al. Hı.
Elime bak.
Hı.
çok da büyüdü.
Batmaz batmaz. Oh mis gibi değil mi Ömer? Güzel mi salatalıklar?
Hı.
He?
Oh oh mis gibi. Bakalım başka yine var mı Ömer, gel.
Fatma Gül sarardı mı kız?
Dursun. Ben bu yaprakların hepsini koparttım.
Buralarda yok.
Bunları hep.